Size Almanya'dan Türkiye'ye yolculuğa çıkacak arkadaşlara birkaç öneride bulunmak istiyorum. Şimdi ben de 2 gün önce Almanya'dan Türkiye'ye geldim. İstanbul'a geldim. Kafamda böyle bir dünya soru vardı. Korona sürecinde neler yapmamız gerekiyor? Tam olarak hangi belgeler gerekiyor falan. 3 tane temel mesele var yanımızda bulundurmamız gereken. Bir, uçak biletimiz. Bir gün kala online check-in yapabilirsiniz. Bu cepte olsun. İkincisi PCR testi ya da pcr testi. Türkiye'ye girmek için 72 saat öncesine kadar yaptırdığınız testler yeterli oluyor. Bunu es geçmeyin. Yani Almanya'da 50 euro ile 80 euro arasında genelde yapıyorlar bunu. Bu çok önemli. İkinci noktada, üçüncü noktada düzeltiyorum. HES kodu. Türkiye'de HES kodu diye kullanılan bir kod var. Bu kodu almanız gerekiyor. Havalimanındayken, bavullarınızı verirken bu kodu da görmek istiyorlar. Yani 3 tane temel mesele var. Uçak biletini zaten alıyorsunuz. pcr testi ve HES kodu. HES kodunu nasıl alacaksınız onu da kısaca söyleyeyim. Google'a girip Türkiye'ye giriş formu diye yazdığınızda hemen size zaten bir sayfaya yönlendirecek. O sayfaya giriyorsunuz. Kişisel kimlik bilgilerinizi giriyorsunuz. Ondan sonra zaten size bir QR kodu veriyor. Onu da gösterdikten sonra işlemlerinizi rahatlıkla hallediyorsunuz. HES kodunun Türkiye'ye geldikten sonra şöyle bir faydası var. İç hatlarda yolculuk yapmak için yine HES koduna ihtiyacınız var. Atıyorum ulaşımla otobüs vesaire kullanacaksanız akbilinizin kartını HES koduyla eşleştiriyorsunuz. Orada da kullanmış oluyorsunuz. Böyle kısa kapsül bir bilgi vermek istedim Almanya'dan Türkiye'ye uçacak insanlar için. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.